C H P Adana Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Deprem Araştırma Komisyonu üyesi Doktor Müzeyyen Şevkin, Türkiye'nin tarih boyunca yüz binlerce insanın ölümüne neden olan depremlerle yaşamayı bir kader olarak görmekten vazgeçmek zorunda olduğunu kaydetti. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın iki bin yirmi bir yılına ait bütçe görüşmesinde konuşan Doktor Şevkin, Zonguldak'ta ve Giresun'da Yeni Dereli'deki taşkın alanlarda gerçekleşen kentsel dönüşümün yanlışlığını fotoğraflarla bakan kuruma göstererek şu fotoğrafı gördüğüm zaman dehşete kapıldım dedi.
Elbette e, yüz binlerce insanımızın ölümüne neden olan depremlerle yaşamayı bir kader olarak görmekten vazgeçmek zorundayız. Bilimin, aklın ve teknolojinin mutlaka öncelenmesi gerekiyor bu konuda. E, bu deprem haritasına baktığımız zaman, yıllar önce hem M T A'da iki bin on ikide de çıkarılmış deprem haritasına baktığımız zaman on sekiz ilimiz hemen Hatay'dan başlayıp Muş'ta biten ve Kuzey Anadolu fay kuşağında e, sonlanan, nereye kadar geliyor? İstanbul'da sonlanan ve yine e, İzmir'de on yedi fay kuşağının paralel olarak yer aldığı ortamda on sekiz il seksen iki ilçe beş yüz köyümüz doğrudan beş ve üzeri deprem üretecek fay hatları üzerinde bulunuyor. İki kez kanun teklifi verdim bu konuda. E, fay yasasının oluşturulmasıyla ilgili. Bu fay zonları üzerinde oluşturulacak bilimsel çalışmalarla e, tıpkı sit alanları gibi ya da işte yüksek gerilim hatlarındaki gibi bir zon oluşturularak buradaki yapıların e, derhal boşaltılması ve kentsel dönüşüme uğratılması. Yani buradaki yüz bin konut ve beş yüz bin insanı ilgilendiren bir olaydan bahsediyoruz ama bu fay zonu üzerindeki yapılacak bilimsel çalışmayla elli metre mi yirmi beş metre mi bu zon üstünde derhal kentsel dönüşüme geçilmesiyle ilgili bir fay yasası teklifim mecliste hala görüşülmedi ne yazık ki. Evet, şimdi baktığım zaman ben otuz yılını İller Bankası'nda harita tahditlerinde ve imar planlı esas jeolojik etütlerde yer almış bir jeoloji mühendisi olarak konuşuyorum burada. Sizin sorunuzu çok büyük dikkatle dinledim Sayın Bakanım. Ee, özellikle Zonguldak'ta, Yenidereli Giresun'da, hem Giresun'da hem de Zonguldak'ta e, siz yeniden bir e, kentsel dönüşüm yapmışsınız. Yani şu fotoğrafı gördüğüm zaman doksan sekiz depreminden sonra da deprem konusunda doktorasını tanı, e, tamamlamış bir jeoloji mühendisi olarak konuşuyorum. Şu fotoğrafı gördüğüm zaman aynı yere, yani iki yüz yıl, üç yüz yıl bir derenin akış ve yağış rejimini izleyip taşkın alanlarını buradan ayıklayıp buraya yapılaşma yasağı getirmemiz gerekirken siz Giresun'da Dereli bölgesine Yeni Dereli adını koyarak yeniden yapılaşma. Yani şu fotoğrafı gördüğüm zaman ben dehşete kapıldım Sayın Bakanım. Burası tamamen yapılaşma yasağı olması gereken bir yerken taşkın alanının içerisinde yeniden kentsel dönüşüm adı altında bir yapılaşma gerçekleştirmişsiniz. Hem Dereli'de böyle, hem Giresun Dereli hem de Zonguldak'ta aynı şey yapılmış fotoğraflara baktığımda.